Herkese merhaba. Bazı konularda bilinçli olmak sizi sağlık danışanlarınızla sürekli bir arada tutmayı geciktirebilir. Yani çünkü kendiniz farkındalığınızdan dolayı bedeninizin, vücudunuzun ve dışarıdan almış olduğunuz besinlerin içeriklerini bildiğiniz için bunu gayet iyi bilirsiniz ve böylece bu sıkıntıyı ortadan kaldırabilecek önlemleri almış olursunuz. Mesela kan şekerinin glikoz olduğunu biliyor iseniz ve bu kan şekerini yükselten besinlerin glisemik indeksi yüksek olan dirençsiz besinler olduğunu biliyorsanız, yani basit şekerler olduğunu, yani işte bu kesme şeker, işte yaş pasta, tatlılar, kurabiyeler, beyaz unla yapılan bileşenler olduğunu bilirseniz şekerinizi yükseltmezsiniz. Çünkü bunlarla beslenmediğiniz zaman şekeriniz yükselmeyecek demektir. Kan şekeriniz glikozun açlık kan şekeri düzeyinin 70 ile 100 mg bölü desilitre olduğunu, tok olduğunuz zaman ise bunun 120-140'lara kadar yükseldiğini bildiğiniz zaman durumunuzun farkında olursunuz. Eğer 70'in altındaysa hipoglisemik bir şeker hastalığınız var demektir. 110'un üzerindeyse açlık kan şekeriniz demek ki hiperglisemik, yani hiper dediğim bir diyabet şeker hastalısınız anlamını tam taşımaz ama onunla ilgili bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Bunun tam tahlilinin yapılabilmesi için mutlaka idrarda da belli oranda ki 160 mg bölü desilitrenin üzerinde gözükmesi gerekir. Bunun dışında siz şekerinizi ayarlanmasının söz konusu olduğu zaman başta karaciğer, daha sonra da pankreasın görev aldığını bilirseniz karaciğerinize ve pankreasınıza daha iyi davranırsınız. Çünkü pankreasta insülin denen hormon salgılanıyor. Bu kandaki şeker oranınızı düzenliyor. Dirençli karbonhidrat dediğimiz karbonhidratlar genellikle ince bağırsaktan emilmeden kalın bağırsağa ulaşan şeker türleridir. Böylece ince bağırsaktan kana emilmeden bağırsağa gittiği için sizin için şeker konusunda, şeker hastalığı konusunda artık sıkıntı yaratmayacak demektir. Dirençsiz olanları ise ince bağırsak tarafından emilebilen şekerler. Bir şekeri dirençli hale getirmek için evde eğer karbonhidratlı bir bileşen kullanıyorsanız, işte patates yapıyorsunuz mesela diyelim ya da herhangi bir şekerli bileşen yapıyorsunuz. Eğer o bileşeni pişirip sonra dinlendirip sonra soğutup yerseniz biraz daha az etki elde etmiş olursunuz. Böylece şekerinizi kısmen de olsa düzenlemenin yolunu öğrenmiş olmuş oldunuz diye düşünüyorum.